Evet arkadaşlar, hayırlı bereketli günler. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kayseri merkezden almış olduğumuz beş adet koyun yoncalığımızı görmüş olduğunuz gibi nakliyecimize teslim ediyoruz. Abilerimiz dün siparişini verdi. Allah'ın izniyle bugün nakliyemizi bulduk. Görmüş olduğunuz gibi sarıyoruz. Orada bu işi yapan yok mu diyen abilerimiz. Var da tanesi sekiz yüz dokuz yüz bir milyar diyorlarmış. Biz tanesini dört yüz elli liradan veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kalite ön planda. Arkadaşlar biz sürümden kazanıyoruz. Bizim için ee, bir tane iki tane fark etmiyor. elli lira kalsın, yirmi lira kalsın, sürümden gitsin. Biz bir tanesinden yüz elli iki yüz lira kalsın diye uğraşmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin her tarafına gönderim var. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Dünkü yapmış olduğum kitlemeleri göstereyim size. Bir tane daha çift taraflı yapıyorum şimdi. dokuz dokuz on sekizli. Bakın şimdi. Şimdi yapım aşamasında da açıldığı an hepsi tık tık. Saat. Hadi Şahin, o iki tane sulu yapın da. Şuna da Kayseri'ye gidecek. Görmüş olduğunuz gibi abimizin isteğine göre yapmış olduğumuz kitleme sistemlerimiz. Son iki tane kaldı. Boyanıyor. Güzelce kurusun diye güneşe koyduk. Kalın kalın attık boyasını ki çürümesi, paslanması kolay olmasın. Sonuçta bunlar hayvanın asitinin içine girecek. Abimizin özel özel isteğine göre yaptık bunları. Bize ölçü verdi, ölçüye göre yaptık. Biraz beş santim falan büyük yaptım. Abilerim de ona kesip bunları yerlerine göre monte edecekler. Burada e, yetmiş hayvan, yetmiş hayvanlık yaptık. Size gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Maşallah elemanlarıma bak. Hepsi aslan parçası bak. Allah utandırmasın inşallah. Herkesin işi gücü rast gelsin. Şu numara benim numaram. Bize ulaşabilirsiniz. Şu da babamın numarası.
Bunu da buraya. Şamandıra.
Hadi gençler, şamandırayı da bağlayın. Bu kapak kesiyor. Bu boya atacak. Bu şamandırayı. Bu tıpasını. Her iş için bir adam. <laughs> Ben de video çekiyorum. Yok canım yok, ben de çalışıyorum. Ben de bunu yapıyorum. Bu da, bu da şimdi birazdan mavi boya. on numara beş yıldız.